Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Selami kanalına hoş geldiniz. Hayır, kanal yeni değil. Yanlış bir giriş oldu. Merhaba arkadaşlar, Selami kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoya. Neyse ben, ben giriş yapmayayım. Yavru kedi sen yap.
Selami abi tam da ağzımı siliyordum ya. Salya oldu ağzım.
Allah'ım ben giriş yapamadım yavru kedi. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Videoyu beğensin. <laughs> Arkadaşlar bugün kanalda en çok sevilen videolardan bir tanesi olan P K X'te daha ikinci video çekiyoruz ama çok sevilmiş. Ben Ben de çok sevdim oyunu. Anlamadım. Oyunu anlamadım, evet. Sevdim ama anlamadım. Yavru kedi anlat.
Ben anlatayım oyunu.
Neyi biliyorsun da anlatacaksın. Neyi Allah rızası için neyi biliyorsun?
Çok biliyorum, çok biliyorum, çok biliyorum. Biliyorum, her şeyi biliyorum.
Hazır çok kurcalama. Tamam, ben de yorumlara bakacağım. Şimdi. Evet, yorumlara bakıyoruz.
<laughs>
Bir önceki videonun yorumlarına bakıyorum bu arada arkadaşlar. Burada oyunla ilgili bize bilgi verin demiştim. Bu bilgilere istinaden hareket edeceğiz yavru kedi, tamam mı? Bak birisi demiş ki evinize girin, orada bir tane ev işareti olacak, o evi düzenleyecek.
İnşallah.
Tamam yavru kedi, kurcalama kurcalama.
Hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya, para harcayacak.
Bak kart İstemiyor musun abi?
E para gelmiş.
Adam para gelmiş diye üzüldü. Adam az önce para gelmiş diye üzüldü. E para gelmiş. E gelmesin mi? <laughs> Allah'ım ya. Bizim evimiz şuradaydı hatırlıyorum. <laughs> Evimiz haciz koydular artık. Bitirdim paramızı, evimize haciz koymuşlar yavru kedi. Nerede oğlum evimiz? Hah, oh Allah'ım.
<laughs>
Allah'ım çok korktum. Şey evinizin, heh tamam arkadaş doğru söylüyor. Ev işareti var, oradan evi düzenleyebilirsiniz demiş.
Selami abi ben seçeyim mi?
Vallahi çok fazla seçeneğimiz yok. <laughs> Tamam sen seç. Tıkla. kırk beş T L. Hayır oğlum bak benim asabımı bozma.
Güzel gerçekten.
Aşağı in oğlum, beni sinirlendirdi. kırk beş T L ne?
Selami abi elim kırık yani.
<laughs> Videoya bir günde bin like gelirse kırk beş T L'liyi alalım mı peki?
Arkadaşlar bu arada alalım ama para her türlü senden çıkacak, o yüzden rahatım ben.
Ortak alalım mı?
Hayır.
Allah'ım ya. Yalnız on beş bin paraya ihtiyacımız var. Onun için paraya dikkatli harcayalım. Başka oyunla ilgili evine git, köşede ev resmi var. Yine aynı, e, farklı birisi aynı şey yazmış. İlk defa yavru kedinin gelmesi şerefine bir like demiş. Niye önceden like atmıyor muydunuz abi, üzüldüm.
Ne ne ne.
Yavru kedi gelince mi like atılıyor? Aga be. Tamam, yavru kedi gelecek artık arkadaşlar.
Ben
Evet. Abi oyun anlamı robota gidip para kazanmak, ondan sonra evine bir şeyler almak falan filan. Robota git yavru kedi.
Robot ne?
Arkadaş robota git diyor. Robot.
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 Robot neredesin? Sen misin? Aha robot.
Hayır abi o dolandırıcı o da, oğlum yakalandık ya ona.
Doğru. Doğru.
Dolandırıcı bir tıklıyor onu başka oyuna yönlendiriyor.
Doğru.
O zaman onu oynayak, P K X D'den başka oyuna yani.
Ay.
Onun videosunu mu çekiyoruz biz Allah aşkına? Vallahi oyunla ilgili bilgiler bu kadar yavru kedi. Çok açıklayıcı bilgilerimiz yok. Robota git, robota git, bak robota git diyorlar. Robota git. Adam kayarak gidiyor robota. Allah'ım Allah'ım.
Vay buraya kadar tırmanmışsın. En çılgın mini oyunlarından biri. Aa, okumayı.
Ay ben burayı hatırlıyorum. Buraya gelmiştik, buraya gelmiştik. Hatırlıyor musun?
Selami abi ama ışınlandık yalan söylüyor. Uy.
Bana diyordun ya rokete bas, roket. Oğlum rokete bas, harbi rokete bas. Aga dur, oraya tuş atamak gerekiyor. Var ya, bilgisayardan oynuyoruz ya, ondan böyle afallıyoruz biz.
Abi ne? Cupcake.
Aa, beş tane.
Beleş. Oh.
Aa, nerede beleş?
Beleş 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 beleş. Beleş. Hadi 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 hadi.
Oraya yerleş diyecektin o.
Yavaş ilerliyor.
Evet, arada kafayı yiyor.
Beleş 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 beleş.
Ne sen böyle buranın etrafında mı olacaksın? Beleş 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 beleş. Yavru yedi sinyalleri açtı. Beleş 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 beleş. <laughs> Pastayı yedik vallahi, kesinize bereket kardeş, çok güzeldi.
Aynen.
yirmi altın. Dur bir daha konuşsana, yirmi altın belki bir daha verir. Kanka biz seni çok özledik ya. Gel bir daha sohbet edelim. Selamünaleyküm, nasılsın kanka ya? Vallahi biz de öyle.
Boş yapma ya.
Dur yüzüne karşı deme, parayı aldıktan sonra. Tamam şimdi diyebilirsin, boş yapma. Para mara vermedi. Ağaca tıklasana bak, ağacın yanına gelince ağaç sararıyor.
Selami abi.
Tükürmedi oğlum, elma verdi. <laughs> Tükürdü diyor ya.
Sen tükürdün.
Ha ben mi? Aga kalbimi kırdın şu an. Mahcup ettin beni.
Ne ne ne?
Aha robot.
Oo. Para harcayacağım, para harcayacağım, para harcayacağım.
Evet, videonun bu kısmından sonra yavru kedi yok arkadaşlar. Para harcamak yok çünkü. Artık bu videoda yavru kediye para mara harcatmıyorum abi.
Emin misin?
Abi tek para harcamayı bildiği yerde okul ya. Sürekli buraya geliyor.
Kanka merhaba, para harcamak istiyorum ben.
Yalnız yorumda diyordu ki şey, la yavru kedi ama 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 ev, eve eşya alacaktık biz, eve eşya alacaktık. <laughs> Eve eşya alacaktık ama ya. iki bin beş yüz olsa eminim o beslenmeyi de alacaktın da paramız yok.
<laughs> Aynen olacak. Ya niye paramız yok ya? Niye para yatırmıyorsun ya?
Niye paramız olsun? Ne yapacaksın Allah rızası için, ne yapacaksın?
Hırsızlık, hırsızlık, hırsızlık.
Onları da satın al. Ha bak la çocuk, la çocuk seni boğacağım, beleşe kitap varmış, sen niye bugün para harcadın kitaba? Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
He.
Ne ha ne ha. Allah'ım ya. Para geldi Allah'tan, nereden geliyor bilmiyorum ya.
Oha, buraları karıştırdık, karıştırdık.
Para mı?
Hop, beleş beleş. Aa, inşallah satabilir. Çok güzel olur. Beleş. Lay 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 lay.
Yavru kedi, bu oyunda on bin liramız olsun mu şu anda? O zaman Selami görevlere başlasın artık.
O zaman para yatır.
<laughs> Hemen yavru kedi hemen basit yolda. O zaman para yatır. Kanka bak zaten uzun süredir video çekmiyorduk. Ne para yatır?
Hadi şimdi görev. <laughs> Allah'ım Allah'ım. Yok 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 yok. Harcamıyoruz harcamıyoruz. O elini ıstırırım senin. Abicim. Abicim benim para kazanmam lazım ve şu an yavru kedinin bugün beceremediği bu paten işini ben becereceğim. Haktır Allah.
Sen de beceremedin. Sen de beceremedin.
Ama şu anda aa, becereceğim.
Ben buradan zıplayarak geldim ama tosladım böyle.
<laughs> Bak şimdi o ya şu hızlandırmalar olmasa iyi de. Hızlandırma olunca ben ayarım şaşıyor.
Keşke gerçek hayatta da böyle bir şeyler yapabilsem ya.
Allah'ım.
Çok eğlenceli gözüküyor. En tepeden aşağı kayardım, sonra düşer tekrar kolumu kırardım.
Gerçekten mi? Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Yanlış yerde zıplıyorsun.
Ya yere git, sanki sanki çok biliyor.
Doğru,
Sanki çok biliyor bana.
doğru yerde ve doğru zamanda zıplamalısın.
Sanki zıplama mı?
Zıplama!
Sanki çok biliyor. Çok biliyorsa kendin yapaydın.
Zıplama. Zıplama.
Kardeş Allah'ım ne oluyor lan?
Zıplama dedim sana.
Ya yere git ya yere git, karışma benim işime. Bitti. Vallahi bitiyor. Vallahi bitiyor. Yavru kedi bu yarışı bitir, parayı kazan.
Ver ya.
İnşallah para verir ha. Para vermezse ben çıldırırım.
İnşallah. Aşk olsun Selami abi. Ben pateni yetenek yeteneğimi göstermek için yaparım. Para için mi yaparım? Evet.
Evet hadi yardır.
Evet.
<laughs>
Para için yaparım tabii. Başka ne için yapacağım?
Haydi yardır yardır.
Bım bım.
Allah'ım. Adam on saniye orada durdu zaten.
Tekrar yukarı çıkalım.
<laughs> Geri vites. Ha tersten.
Aa, mantıklı. Deneyeceğim. Ama üşendim.
Olmaz olmaz, dümdüz yardırsana yavrum. Araba mısın abi sen? <laughs>
Kimde Ferrari var?
Dışında da paten. <laughs>
Çık dışarı. Bunu ciddi söyledim.
Ben gidiyorum o zaman.
Lütfen kanal benim oldu, yaşasın. Mirasım bana kaldı.
Ben geri geldim arkadaşlar.
He, yanlış bir hesaplama yaptım ama hiç sorun değil.
Baya güzel bir hesaplama oldu ha. Ya sal artık bana.
Hiç sorun değil.
Para kazanacağım ben, para kazanacağım.
Hiç sorun değil.
Adam sadece harcamaya ve eğlenmeye gelmiş. Arkadaşlar evet hayatta eğleneceğiz ama yere geldi mi para da kazanmamız gerekiyor.
Geri geldi mi dersle çalışmamız gerekiyor. Mesela bugün ben hiç ders çalışmadım.
Hayır hayır çalıştı arkadaşlar tabii ki. Yavru kediyle ders çalışmadan video çekmiyoruz tabii ki.
İnşallah.
Siz de öyle ders çalışmadan video izlemeyin arkadaşlar. Videoyu da bin like atmayı unutmayın bu arada. Allah'ım! Yalnız gidiyorum da nereye gidiyorum? Ne yapıyorum?
Hop. Abi şu Selami'nin yeteneğini biraz yavru kedi. Şaka yapıyorum tabii ki yavru kedi. Ya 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 ya. Yumrukluksun. Gerçekten yumrukluksun yavru kedi. Çok ayıptı. O yaptığın hareket çok ayıptı. Evime gireceğim. Depresyona gireceğim. Burada çökeceğim yatağıma. Allah'ım, Allah'ım yatağım yok.
Burası senin evin.
Depresyona gireceğim yatağı. Burası benim evim oğlum.
Değil.
Allah'ım giriyorum çıkıyorum. Burası benim evim.
Değil.
İddiaya girelim mi?
Evet.
<laughs> Ağla.
Dındırır. Bir dakika, ne iddiası ya? Ben iddiaya girmem.
<laughs>
Allah Allah. Arkadaşlar bu arada gerçekten iddiaya girme, girmeyin, çok kötü bir şey. Nereden biliyorsun derseniz.
Çok kötü anıları var galiba yavru kedinin iddialarda. Gidiyordum. Allah'ım.
Bazı anılar var ama hatırlamıyorum.
Allah'ım.
He, abimle bir ara oyunda iddiaya girmiştik. Eğer bunu yaparsan bir gün kö kölen olacağım falan gibisinden.
Ee?
İşte kazandı.
<laughs> Sonra yavru kedi köle.
Yok sonra ben de bir iddiaya girdim. İddiayı arttırdım.
Yedi mi altın, Allah bereket versin.
İddiayı arttırdım.
He.
İddiayı arttırdım. İddiayı arttırdım. Arttırdım.
Tamam dur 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 anlatırsın. Bu parti tamam.
Bu parti sizin için.
Arkadaşlarını çağır, ne çağıracağım abi ben burada. Ee, ne oldu şimdi abi?
Ne olacağını göstereyim mi sana?
Kaydırak. Ama ya kaydırak yok ki.
Yok, göstereyim mi sana?
Aşağı atlayacak eminim yüzde yüz arkadaşlar.
Ya sen beni tanıyorsun ya. İnşallah kayabiliyorumdur.
Evet.
İnşallah kayabiliyorumdur.
Oo, böyle bir kayma yok abi. Böyle bir kayma yok. Adam muazzam kayıyor.
Bir yürek. İşte iddiayı arttırdım. Sonra kazandım o iddiayı. Sonra inat etti. Kavga başladı büyük ihtimal. Dinliyor musun Selami abi?
Ha, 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 şey şey evet evet dinliyorum dinliyorum. Yavru kedinin bir saatlik iddia hikayesinden sonra <laughs>
<laughs> Video bitsin göreceğiz seni.
hani yurt dışından amcalar dayılar gelir ya böyle bir, bir haftalığına yurt dışına gitmiştir de anlatır da anlatır. Yok yurt dışında böyle, Almanya'da şöyle böyle. Para mı harcayacaksın? Oğlum beleşe var işte. Oğlum beleşe var, niye paralı şey göz dikiyorsun ha?
Uuu, yeşil eldiven en sevdiğim.
Yavru kedi yeşil eldiveni beleş diye sevmediyse ben de selam değilim. En sevdiğin neden? Çünkü beleşti değil mi?
Aynen.
<laughs>
Aynen. Aynen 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 <laughs> aynen.
Abi bu yirmi altını nereden veriyor oyunu, onu da bana belirtirseniz çok güzel olur arkadaşlar. Yani aklım almıyor. Durduk yere yirmi altın alıyoruz.
Oyun yapımcısı benim.
Sen misin?
Evet.
Vallahi eyvallah ya, böyle bir oyun yapmışsın. Bari anlat. Yaptığın oyunu öğren, bil. <laughs>
Yani ben de bilmiyorum.
Tamam hadi bitişe gel artık. Hadi bitişe gel. Şurayı tek seferde bir bitirelim lütfen.
Oh, saf yetenek.
Baya baya. Hadi yarışalım seninle. Hadi hadi hadi. Tamam dur, sıra bende.
Hayır.
Yalnız sen başladıktan sonra yarışalım demem. O da biraz garip oldu.
Cidden ya.
Ne? Hayır olsun. Oğlum dikkat edecektin, yarışalım dediğimde gidiyordun yani. Hayır.
Hile.
Yapma yapma, ayıp ya, elime değiyor arkadaşlar. Buradan hepinizin bilgisi olsun. Eğer ki ben bu yarışı kaybedersem ee, mızıtma şansım var bir kere. Yavru kedi bana hainlik yaptı çünkü.
Oha oha.
Ne oldu, kıskandın mı?
Evet.
Kıskanç.
Bu yüzden elini çekeceğim.
Allah'ım takıldım.
Zıpla zıpla.
Abi.
<sighs>
Bu ne?
Yani.
Abi öyle her şeye tıklama ya. Az bir dur Selami, şu yarış bitsin de öyle tıklarsın.
Aynen.
Ama merak ettim. Of.
Fazla merak kötüdür. Zıplama.
Allah. Allah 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 Allah.
Zıpla.
Ben ne haberim, ne haberim.
Allah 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 Allah.
<laughs> Geldim geldim vallahi geldim. Vallahi paramı alayım. Paramı alayım. Param.
Para mara yok.
Var vallahi var vallahi var. Oh. Oh oh.
Bir dakika, tekrar bitirince hediye verebilirsek ya.
Şimdi bir saniye bir saniye. Dur dur dur. Dur bir dur. Selami elli dört kazanmış.
Bir dakika, ben bunu ben ben bunu arttırırım.
Tabi tabi.
Sıralamada dördüncü.
Dördüncü mü olacaksın? Oğlum zaten ikinciyiz.
yirmi dört saat.
Nasıl dördüncü olacaksın?
yirmi dört saat.
yirmi dört saatte mi bitireceksin?
Evet.
Bir şey diyeyim mi? Selami ismi alınmış daha önceden.
Nasıl yani?
Ha, bir isim birkaç kere kullanılabiliyor galiba. Senin yarışmaya hiç şeyin yok galiba. Öyle gezmeye yürümeye gelmiş abi. <laughs> Dans ediyor. Abi adam yarışırken dansı değiştiriyor. Şu rahatlığa bakar mısın? Bir de beni geçerse var ya şu an. Ben çıldırırım kesinlikle.
İnşallah geçerim ya. Hayır ya, geçemedim ki. Geçemedim ki.
Geçemezsin abi ya.
Geçemedim ki.
Hızlı olsan da geçemezsin. Yani biraz profluk arkadaşlar. Siz de kendi hızlarınızı yorum olarak yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlar kısmında belirtirseniz. Görüyorsunuz videonun başında okuduk. Video dışında da okuyorum. Okuyoruz. Okuyucuyuz arkadaşlar. Okumaya geldik.
Whee.
Yalnız yavaş yavaş oyunu çözüyoruz ha. Yani bugün oyundan ne öğrendim biliyor musun?
Ben
Bu oyunu yavru kediyle oynamamam gerekiyor. Yoksa param bitiyor arkadaşlar. Bugün hani her gün oyunda yeni bir şey öğreniyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bu videomuzu beğendiyseniz bol bol like atmayı unutmayın. Bu arada bu videonun yayınlandığı gün yavru kedinin kanalında da video yayınlandı. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Yavru kedi lafımı bitirsem az bir sabret. <laughs> Görüşürüz.
Hoşçakalın. Atlayacağım, atlayacağım, atlayamadım.
Hoşça kalın lafına dikkatlice baktın mı? Hoş çakal. Bir çakal var ve çok hoşmuş. Bay bay.
Hoşçakalın.
Çakal. Anladın?
Okul nerede? Okul nerede?
<laughs> Para harcamaya gidiyor.